Pars, Pars burada. Aferin Pars. Hadi Pars. Sus, susun be. Arkadaşlar, Pars şimdi yakalamak için ona numara yaptım, fare varmış gibi. O da tuzağa düştü geldi. Şimdi onu içeri koyacağım çünkü Baronu tekrar yukarı alacağız. Baronu tekrar yukarı alacağız maalesef. Baron ben varken hiçbir sıkıntı yok. Ben yokken Pablo sürekli üstten aşağı Baron'u işiyor. Baron biraz sinirleniyor bu olaya. O da ona hırlıyor. O da ona hırlayınca birbirine giriyorlar. Ama ben varken şimdi sorun yok. Ama ben yokken sıkıntı. Senin ben paçını yerim ya. Şimdi Baron ne olur ne olmaz elimizden kaçar, bir şey olur, Allah göstermesin. Pars da dışarıda durmasın, onu yakaladım. Şimdi Al Capone'u alacağız. Al Capone'a baksana nasıl bakıyor Pars. Ya niye sen buna böyle yapıyorsun Yumo? Ya Yumo niye böyle yapıyorsun? Ya Yumo niye böyle yapıyorsun? Yumo niye böyle yapıyorsun? Bak bu Pars. Hayır Yumo. Tamam, sakin ol, sakin ol Pars, tamam. Tamam, onu dövme onu. Gel. Tamam, tamam, tamam. Tamam, hadi. Evet arkadaşlar, şimdi Al Capone'u da oradan alacağız. Buraya gel. Bak bak. Yumo niye böyle şeyler yapıyorsun? Ha? Nasıl bakıyor ona ya? Nasıl Pars da ona bakmıyor ki ya. Pars da ona bakmıyor. Aa, o bakarken bakıyor. Bu ona bakarken hemen şey yapıyor. Kafasını çeviriyor. Hiç ben seni görmüyorum. Ya Pars ya. Ne uyanık köpeksin sen ya. Hı. Yumo. Bak kaçı tanıyor mu Yumo? Bak burada Pars burada. Pars ne oldu? Buradaydın. Pars gel buraya.
Yumo gel seni biraz dışarı alalım. Neyse. Arkadaşlar Al Capone artık beni çekiyor yani. Güçlü basıyor, çekiyor. Gücünü toplamaya başladı herhalde. Gel oğlum bakayım. Hadi gel. Gel bak. Ne oluyor? Kapıyı kapatalım. Şimdi baronu yukarı alacağız arkadaşlar. Dediğim gibi baron orada biraz Pablo'yla sıkıntı yaşıyor. Yani telin arasından birbirine temas sağlarlarsa mesela Pablo artık kim kaparsa diğer taraf mağdur olur. O yüzden onları alacağım. Baronu tekrar buraya alacağız. İleride şu teli çekersek belki yine oraya alabiliriz ama baron şimdilik burada dursun. Baron biraz kendini de kötü hissediyor sanırım. Kafasını şuraya koyuyor arkadaşlar. Bakın tam şuraya koyuyor. Üstten aşağıya bakıyor. Böyle bak, aha bak, ay, kafasını kaldırdı. Öyle koyuyor, tamam bak. Bir daha hiç ayağa kalkmadan olduğu yerden böyle havlıyor. Neye havladığı belli olmuyor. Sanki Reyna ile konuşuyor. Baron. O şey nerede? Halatı verir misin abi orada? Baron seni yerine alacağız dostum. Tamam mı? Gel. Dün böyle çıkardım onu arkadaşlar. Artık baronu yürüyüşe çıkartıyorum. Halatla çıkartıyorum onu ki. Şşt! Ya! Boçi! Dün çıkarttım ya. Halat nasıl açıldı anlamadım. Bir anda bir serbest kaldı. Allah'tan Al Capone da kafesteydi. Birbirine girmediler ama kafeste de olsalar Al Capone patilerini dışarı çıkartır. Baron kapar patisini falan. Allah'tan öyle bir şey olmadı. Gel Baron bakayım. Gel oğlum gel. Aslında arkadaşlar Baron gel hadi gel. Gel Baron. Baron hadi. Ne yapıyorsun oğlum? Gel oğlum.
Al Capone hemen bakıyor oradan. Bak, Al Capone hemen bakıyor. Niye baron oraya koydular hesabı? Ay! Bak hemen içeride. Al Capone da ilk girdi olabilir. Baron. Gel oğlum. Baron. Ne yapıyorsun? Hı. Evet arkadaşlar, şimdi Baron'un yerini aldım. Birkaç bir şey söylemek istiyorum. Reyna ile alakalı. Ya Escobar. Arkadaşlar biliyorsunuz Reyna'yı kaybettik. Üzüldük. Benim gibi birçok üzülen, morali bozulan, belki de rüyalarında gören arkadaşlarımız oldu. Ama inanın sayısı az olsa da böyle insan gibi gözüken, insan olmayan yaratıklar da oldu yani. Öyle yorumlar da okudum ki birçoğunu siz okuyamadınız. Zaten belli bir saatten sonra daha okumadım. Ben zaten o YouTube Stüdyo'nun inceleme yorumlarına bir baktığımda o kadar kötü kalpli insanların olduğunu görmek, aynı ülkede, aynı şehirde belki de bu insanlarla yaşamak, yani yarın öbür gün başka bir şekilde bu insanların başka insanlara illaki bir kötülüğünün dokunacağını oradan anlayabiliyorum. Çünkü onlar insan değiller. Yani bunlarda vicdan denen bir şey yok. O kadar kötü yorumlar ki yani eleştiri ayrı bir şeydir, tamam mı? Ama yorumlarda tamamen böyle kin, bir kin, öyle bir kin var ki yani biz ne yaptık bu insanları anlamadım ya. Yani bu zorunuz ne yani anlamadım. Bu kadar kötü yorumları yapmak için zorunuz ne? Hakaret, küfür, onlar neyse de bir de böyle Köpeği hani sanki biz bilerek bu hale sokup bilerek ölmesine sebep olmuşuz gibi yorumlar, benzeri hakaretler falan bana, veterinere. Veterinere de çok yorumlar oldu. Özellikle ben açıkladım, veterinerin bu konuda ne bir ihmali var ne de herhangi bir kusuru var. Ama bazı kişilerin özellikle yok veterinerlere biz izlettik, bizim izlettiğimiz veterinerler böyle dediler. Onlar çok iyi veteriner ya, o yüzden öyle demiş olabilirler. Doğru. Çok iyi veteriner onlar. Yani videoyu izlemişler, videoları veterinerimizin yanlış yaptığını söylemişler. Neymiş? İşte köpek dışarıda şey olmazmış falan. Yani biz köpeği bilerek araç burada bakın. Aracın kasasında temiz bir şekilde sadece patisi temizlendi. Bir daha köpeğe zaten içeri koy, oradan bir daha dışarı taşı. Köpeğe kaldırıyorsun, getiriyorsun. Ne gerek var? Aynı yerinde rahat rahat yaptık, temizledik. Uzun bir operasyon değil, yarım saatlik bir şey yani. Ve bunu isteyen benim, veterineri değil ki. Niye veterinere bundan dolayı şey yapıyorlar? Ben onu da anlamış değilim. O kadar da büyütüyorlar ki olayı. Sanki kalp nakli yaptık orada yani. Yani burada bir ameliyat yok. Hani Reyna içeride de tedavi oldu. Baron da içeride tedavi oldu arkadaşlar. Baron'un da içeride operasyonları oldu. Pablo'nun oldu, Korsan'ın oldu. Hepsinin oldu ya. Yani biz içeriye, dışarıya, içeride dışarıda sorunu yapmıyoruz ki. Ama gerçekten böyle bir zamanda bu kadar kötü düşünceli insanların yapmış oldukları yorumlar yani kafaya takmak değildir bu ha. Sadece şu. Yani bu insanlarla demek ki biz belki de istemeden de olsa sağda solda karşılaşmış olabiliyoruz. Belki de buraya gelmiştir o insanlar. Kimin ne olduğu belli değil ki, fake fake hesaplar. Belki insan buraya gelmiştir, uyuz olmuştur. Orada öyle yorum yapıyor yalandan. Ama içinde insanlık yok. Yani o kadar pislikler ki gerçekten yorumları siz tahmin edebiliyorsunuz. Bazıları zaten var şeyde. Bazıları incelemeye düşmüyor arkadaşlar. Bazıları var ama düşenlerden yola çıkarak ben incelemeye düşenleri siz göremiyorsunuz. Ondan sonra biz Müslüman ülkeyiz. Biz Müslüman ülkeyiz değil mi? Müslümansınız. Yani şu hayvanları çekemiyorsunuz. Müslümansınız. Şu hayvanlara yapmış olduğunuz yorumlar, siz Müslümansınız. Ya yabancı ülkelerden sizler de görüyorsunuzdur. Bir sürü yorumlar var. Ya daha bir tane ne hakaret ne böyle kötü bir şey diyeni ben görmedim ya. Yani insanlar bize teşekkür ediyor gerçekten. Ama bizim kendi ülkemizdeki hasetler, fitne, fesat insanlar olmadık şeyler yazıyorlar.
Bunların bir zoru var. Ama benim onlarla bir zorum yok. Onların benimle bir zoru var. Şimdi işin B noktasına gelelim. A noktasını söyledik. B noktasına gelelim. Daha çok olacaklar. Ben anlıyorum, onların tek sorunu benim böyle takipçim fazla olması. İşte YouTube'dan para kazanmam. İşte köpeklerimin en iyi şekilde onların yaşadığı hayattan daha güzel bir hayat yaşaması. Bunların zoruna giden şeyler bunlar. İşin B noktasına gelirsek yarın daha da güzel olacak. Ondan sonraki gün daha da güzel olacak. Onlar daha da kuduracak. Bizi yani o yapmış oldukları yorumlarla moralsizleştiremeyecekler arkadaşlar. Bizim zaten Reyna öldü. Benim moralimi o bozdu. Benim keyfimi o kaçırdı. Benim keyfimi o kaçırır. Yarın başka bir şey olur köpeklerimle alakalı. Benim keyfimi o kaçırır. Yani böyle haset insanların yapmış oldukları yorumlar çok da umurumda olmuyor. Sadece bunları dile getirirken siz de zannetmeyin ki ya her şey güllük gülistanlık, biz öyle video çekiyoruz ediyor. Bu tarz insanların pislikleriyle, bunların şikayetleriyle, bunlarla da uğraşıyoruz. Bunları da bilin, böyle insanlar var. Belki siz görmüyorsunuz ama her şey güllük gülistanlık değil. Bir sürü şeylerle uğraşıyoruz. Bu tarz insanlarla sürekli uğraşıyoruz yani. Onlar bizle uğraşıyor. Biz de onların karşısında dik durmaya çalışıyoruz. Sayıları az değil biliyorum. Sayıları fazla çünkü şu diyelim, şu sevmeyen kişi ya diyelim. Bu sevmeyen de bunu buluyor, bu da bunu buluyor. Hepsi birbirini buluyor yani, tamam mı? Hepsi aynı yerde buluşuyor. Onlara da başarılar diyorum. Artık yapacak bir şey yok. Onlar değişmez yani. Bizi sevmelerine de gerek yok. Zaten biz ne dersek diyelim bizi sevmezler. Biz en iyi olsak bizi yine de sevmezler. Bizi sevmesinler zaten. Bizi herkes sevse bizde de bir sorun olur. Bizi insan olan sevsin yeter arkadaşlar. Ama bu Reyna'nın ölümü bize gerçekten gösterdi yani neyin ne olduğunu, bu insanların bir anda ortaya çıkmasını sağladı. Biz de gördük yani. Biliyorduk zaten de şimdi tekrar daha net bir şekilde gördük. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.